Doktor Veysel BOZKURT canlı yayın konuğumuz. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi son günlerde benzer haberleri görüyoruz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Eminim siz de yakından takip ediyorsunuz. Şimdi biraz önce de gördük karantinaya ihlal edenler, kaçanlar bir toplumsal baskı mı hissediyorlar üzerlerinde? Dışlanma korkusu mu var yoksa başka sebepler mi var? Sizin değerlendirmeniz neler? Ne yapmak lazım aslında?
Ahmet Bey, normal bir dönemden geçmiyoruz. Belli bir dönem karantina yaşadık. Daha sonra olağan dışı bir dönem yaşıyoruz. İnsanlar baskı altında, stres altında. Genel olarak insanlar yoğun baskı altında kaldıklarında normal davranışlarını sürdüremeyebilirler. Bazıları daha derinlerde bastırdığı korkuları, kaygıları, bencillikleri ortaya dökülebilir. Her insanın strese dayanıklılığı aynı ölçüde değil. Bazıları daha fazla bu belirsizliğe, riske dayanıklıyken bazılarında da bu konuda aynı dayanıklılığı göstermeyebilirler. Bir de her toplumun literatür bize %3 ile 5 arasında değişen bir psikopat grubu olduğunu söyler. Dolayısıyla her zaman bu kuralları ihlal eden, hayatı boyunca kuralları ihlal ederek yaşayan insanlar hep vardır. Protest tipler hep vardır. Paranoyaklar her toplumda vardır. Bunların olduğunu olmadığını düşünenler vardır. Ama şunu unutmayalım, toplumun çoğu, tırnak içinde söylüyorum, normal dediğimiz insanlardan oluşuyor. Ama hiçbirimiz yolda yürüyüşünü, normal bir yürüyüşünü devam ettiren insanlara bakmayız. Bağıranlara, gürültü çıkartanlara, kavga edenlere bakarız. Genellikle haber olanlar da bunlardır. Dolayısıyla toplumun bütününü bu şekilde görmek bizi yanıltabilir. Evet, toplumun içerisinde böyle bir kitle var. Toplumun önemli bir kısmı ölüm korkusu arttı, virüs kapma korkusu arttı, sevdiklerini kaybetme korkusu arttı. Benim Nisan'da yaptığım bir çalışmada %60'ların %62-63'tü sevdiklerini kaybetme korkusu. Şimdi yeniden bu çalışmayı tekrar ettiğimde çevrim içi bir anketle bu oran çok daha yükseklere çıktığını görüyoruz. Yani azalmadı. Doğal olarak bu artan stres, belirsizlik karşısında çok daha huzursuz olan insanların her zamanki tepkilerinden farklı tepkiler verdiğini görebilirsiniz. Her zaman kontrol ettiği şeyleri kontrol edemeyebilir. Bir tür bastırılan geri dönüyor olabilir. Çünkü hepimizin içerisinde o normale uyum sürecinde bir bastırdığımız bir takım şeyler var. Bencilliklerimiz var, öfkelerimiz var, saldırganlıklarımız var. Toplumsal kabul görmeyen çok fazla şey var. Bunların birçoğu ortaya dökülüyor olabilir. O yüzden olağanüstü bir dönemdeyiz. İnşallah bu olağanüstü dönem aşının yaygınlaştırılmasıyla beraber çok uzun sürmez. Dileğimiz o.
Yoğun bir baskı altındayız. Bir takım insanlar bu tür kaygılarla ve korkularla baş edebilmek için, bu belirsizlik kaygısıyla baş edebilmek için inkar mekanizmasını kullanabilirler. Yani yokmuş gibi davranarak rahatlıyor olabilirler. Yorgunluk iyice artmış durumda bazı insanlarda. Bu artan yorgunluğa bağlı olarak ne olacaksa olsun bir an önce yaşayıp kurtulayım diyor olabilirler. Bazı insanlarda şöyle bir şey var, bana bir şey olmaz diyen bir kitle var. Maalesef bana bir şey olmaz diyen bu kitle saha çalışmalarında da ortaya çıkıyor ki daha az kurallara uyuyor. Kimler bana bir şey olmaz diye düşünüyor? Örneğin genç arkadaşlarımız daha fazla kendilerine bir şey olmayacağını düşünüyor. Sağlıklı olduğunu düşünenler kendilerine daha fazla bir şey olmayacağını. Erkekler kadınlara göre çok daha fazla bu koronavirüsü kolay atlatacağını düşünüyor. Ve maalesef bu koronavirüsü kolay atlatacağını düşünenler maske, mesafe gibi bir takım kurallara uyum konusunda diğerlerinin gösterdiği hassasiyeti göstermiyorlar.
Profesör Doktor Veysel BOZKURT, Toplum Bilimleri Kurulu üyesi hocam. Çok teşekkürler kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Çok teşekkürler Ahmet Bey.